Saraya girmeye çalışırken yakalanmıştı, ilk ifadesi ortaya çıktı. Kadıköy'de servis kaçırıp sarayda yakalanan Tolga Nalbant'ın ifadesi ortaya çıktı. Kalbimde ve kulağımda bir cızırtı duydum. Kadıköy'de, içinde öğrencilerin bulunduğu servis minibüsünü kaçırdıktan sonra Ankara'ya gidip Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na girmeye çalışan ve tutuklanan Tolga Nalbant'ın ifadesi ortaya çıktı. Nalbant, hakimlik ifadesinde, yaptığım eylemden dolayı çok pişmanım. Kendimi Cumhurbaşkanına duyurmak istemiştim, tedavi görmek istiyorum. Araç ile Ankara'ya gidecektim, başka bir amacım yoktur, dedi. Kadıköy, Zühtüpaşa Mahallesi, Özalp Sokak'ta 4 Ocak tarihinde, Tuzla'da bulunan özel bir okula ait servis aracı bir sitenin önünden öğrenci aldıktan sonra bir kişi tarafından kaçırılmıştı. Yaya olarak aracın yanına yaklaşan ve aracın arka lastiğinde bir sorun olduğunu söyleyerek şoförü araçtan indiren şüpheli, daha sonra direksiyona geçerek içindeki çocuklarla birlikte aracı kaçırmıştı. Şüpheli bir süre sonra serviste bulunan öğrenciler ile hostesi, "Sizinle bir işim yok. Bana araba lazım," diyerek araçtan indirmişti. Olayın duyulmasının ardından polis alarma geçerken, gasp edilen servis minibüsü, Pendik Dumlupınar Mahallesi'nde terk edilmiş olarak bulunmuştu. Sarayda yakalanmıştı. Gasp Büro Amirliği ekipleri şüpheliyi yakalamak için tespit ettiği adreslere eş zamanlı baskınlar yaparken, Ankara'dan gelen bir haber aramaların yönünü buraya kaydırdı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın önüne gelen bir kişinin içeri girmek istediği, Cumhurbaşkanlığı korumaları tarafından durdurduğu öğrenildi. Olayın ardından yakalanan şüpheli Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ndeki işlemeleri tamamlanmasının ardından Kartal'daki Anadolu Adalet Sarayı'na sevk edilmişti. Kalbimde ve kulağımda cızırtı duydum. Yağma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilen şüpheli Tolga Nalbant'ın hakimlikteki ifadesi ortaya çıktı. Tolga Nalbant ifadesinde, ben olayı nasıl gerçekleştirdiğimi bilmiyorum, olay esnasında kalbimde ve kulağımda bir cızırtı duydum. Ara ara yasaklı madde kullanmaktayım. En son 6 gün önce yasaklı madde kullandım. Olay günü araç içerisinde çocuk olduğunu bilmiyordum. Yaptığım eylemden dolayı çok pişmanım. Ben kendimi Cumhurbaşkanına duyurmak istemiştim, tedavi görmek istiyorum. Araç ile Ankara'ya gidecektim, başka bir amacım yoktur. Ben yanlış hatırlamıyorsam kırmızı reçeteli ilaçlar kullanıyordum. Çapa'da psikiyatri tedavisi gördüm. Yaptığım eylemin bu raddeye geleceğini tahmin etmedim, ifadelerini kullandı. Şüpheli Tolga Nalbant'ın avukatı ise beyanında, müvekkil beyanlarına aynen katılıyoruz. Müvekkilimiz raporlu psikiyatri hastasıdır. Buna ilişkin teşhisin ismi F29 psikoz tanısı konulmuştur. Bu husus E-Devlet'te sabittir. Bu teşhis kusur sorununu ortadan kaldırmıştır. Kaçma şüphesi yoktur. Sabit ikametgah sahibidir. Bu nedenle müvekkilin öncelikle tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasını, hakimliğiniz aksi kanaatte ise adli kontrol hükümleri uygulanarak salıverilmesine karar verilmesini talep ederiz, dedi.
Hakimlik tutuklama gerekçesini ise şu şekilde açıkladı. Şüphelinin isnat edilen suçu işlediğine dair kuvvetli suç şüphesini gösteren somut delillerin bulunmasıyla birlikte şüphelinin tek irade kapsamında birden fazla suça konu eylemi gerçekleştiği yönünde dosyada somut delillerin bulunması, her ne kadar kendisinin gayipten gelen sesleri duyduğunu ve rahatsızlığının bulunduğunu beyan etmiş ise de, hakimliğimizce yapılan sorgu esnasında şahsın bilinçli olarak kendisini bu tavır ve hal içerisine sokma kastıyla birlikte işlemiş olduğu cürmün netice veya sonuçlarından kurtulabilmek amacıyla hareket edebileceği değerlendirilmiş. Ayrıca dosyada şüphelinin psikolojik rahatsızlığı ile ilgili herhangi bir raporun da bulunmadığı belirtildi. Hakim tutuklama gerekçesinde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de değindi. Hakim bu gerekçeyi şu şekilde açıkladı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin, Özgürlük ve Güvenlik Hakkı, başlıklı 5. maddesinin 1. fıkrasının C bendine göre atılı suçun işlendiğinden kuşkulanmak için inandırıcı ve geçerli sebeplerin bulunduğu anlaşılmakta.